Bacaklar yukarıda, ellerimiz kalçanın altında, avuçlarımız yerde. Evet, bacakları kaldırdık ve sürekli kendimize doğru topu çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça bıraktık. Buyurun hemen kasıkları yukarıya doğru ittik. Kalçamızı yukarı kaldırdık. Sürekli yukarıya ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Yukarıda bekletiyoruz. Evet, yavaşça yere oturur gibi kalçayı indirdik ve yukarıya sıkarak 1 ve 2 ve 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bıraktık. Hemen topları yukarıya tekrar kaldırdık. Buyurun, elimiz kalçamızın altında. Evet. Buyurun yukarıya çek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayakları bıraktık. Evet, tekrar kasık yukarıya ve hep yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve bıraktık. Teşekkürler.